Tepkiye yol açtı. Ölmekte olan Hill'e dakikalarca müdahale edilmedi, hatta kelepçe takıldığı ortaya çıktı. Portland'da ise ırkçılık karşıtı eylemlerde polis ve göstericiler çatıştı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde polisin ırkçı cinayetleri bitmiyor. Son olarak Ohio'da Andre Hill'in bir evin garajında vurulduğu anlara ait görüntüler büyük tepki çekti. Polisin elinde telefon bulunan siyahi Hill'i hiçbir uyarı yapmaksızın silahla vurduğu belirlendi.
Yeah.
Olaya dair ortaya çıkan yeni kayıtlarsa kan donduran bir gerçeği gözler önüne serdi. Polisin vücut kamerası görüntülerinde Hill'in dakikalarca yerde yattığı, ona hiçbir müdahale yapılmadığı ortaya çıktı. Hatta kıpırdadığını gören polislerin ölmekte olan siyahi adama kelepçe taktığı da görüldü. Ev sahibinin Hill'in hiçbir suçu olmadığını anlatma çabası da kameraya yansıdı.
He was bringing me Christmas money. He didn't do anything.
Stay inside.
Portland'da ırkçılık karşıtı protestolar yeniden alevlendi. Ellerinde pankartlarla slogan atan göstericilere polis biber gazı ve plastik mermiyle müdahale etti. Tansiyonun yükseldiği eylemlerde polis ve protestocular çatıştı. Göstericiler bazı dükkanların camını kırdı. Polis eylemcilerin molotof kokteyli ve havai fişek attığını açıkladı.